Paten çocukların motor gelişimlerine katkı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda onların özgüvenini arttırır ve bağımsız bireyler olarak hayata kazandırmalarına yardımcı olur. Özellikle motor becerileri otizmli çocuklar için kritik bir alandır. Paten, denge, koordinasyon ve vücut farkındalığını geliştirir. Çocuklar hareket etmeyi öğrenirken kas güçlerini de arttırır ve bu da onların genel fiziksel gelişimine büyük katkı sağlar. Her adımda hem fiziksel hem de zihinsel becerilerini geliştirir. Çocuklar patenle hareket ederken dikkatlerini çevresel uyaranlara vermek zorunda kalırlar. Bu hem dikkat becerilerini hem de sosyal etkileşim yeteneklerini güçlendirir. Ve tabii ki her başarı bir özgüven arttırıcı faktördür. Bir çocuk patenle başarılı olduğunda sadece fiziksel bir beceri kazanmış olmaz, aynı zamanda kendine güveni de artar. Fidan Çocuk ailesi olarak minik fidanlarımızın hem eğlenerek hem de önemli beceriler kazanarak bağımsız bireyler haline gelmesi her zaman önceliğimiz oldu ve olmaya devam edecek. Ücretsiz değerlendirmelerimizden faydalanmak ve detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz.